Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyorum. Bu da sesim gelmiyor olabilir çünkü oyun yüzünden. Evet, bugün kutu açılımı yapacağım. Burada yirmi sekiz tane ödülümüz var. Gördüğünüz gibi baya baya kastım ben. Üstüne üstüne bir mega kutumuz var. Şu an sadece yirmi altı karakterimiz var. Gördüğünüz gibi Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jesse, Dynamike, sekiz bit, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Bo, Piper, Bibi, Belle, <laughs> Us, Crow, Cordelius, bir de Kittek var. Bir sürü açılmamış karakter var. İşte şimdi karakterleri çıkarmaya da başlayacağız. Ben arkadaşlar önce şuradan başlıyorum. Ve ilk savaşçımız açılıyor ilk. Bu arada bir şey diyeceğim. Gus'un fark ettiyseniz geliş animasyonu, kaybediş animasyonu. Rosa Gus'u resmen tam bozmuş. Emz mi Bim. Emzemz. Tamam, bir tane star hediyemizi açıyoruz. Destansı ya gizemli olmadı. Neyse. Şimdi bunları açmaya da başlayacağım. Arkadaşlar önce hani o zıvır zıvırları toplayacağım. Kredileri bırakacağım bir de. Onları en son birlikte açacağız. Hemen şunları toplayayım. Bir şey unutmadım değil mi? yüz, ay yüz on elmas. Güç puanı. Bu da baya baya arkadaşlar fazla bir kredi var. Bunlarla karakter açabiliriz yani. Kesin Emz açılıyor şu an. Aynen aynen. altı yüz falan var. Evet. İlk de başlıyoruz. Ronaldo, Messi, Mbappe, Neymar. Ender geldi ya. Şimdi sol sağ totemini deniyorum. Sol, sağ, sol, sağ. Hadi bak, bu futbolculardan iyiydi. Kredileri en sona bırakayım. Ender. Evet. Önceki kutu açılımında da bir bok çıkmamıştı, hatırlıyorum. Bundan da bir bok çıkma. Oo, gizemli karakter mi? Brawl Stars ben senin destansı.
<sighs> Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum. Desansı. Niye desansı geliyor? Önceden de böyle oldu, hiçbir şey gelmedi. Hatırlıyorum ya. Hadi. Şu an yirmi sekiz tane ödülün dokuz tanesini bıraktım ya. Çok sanki. Şu an baya baya kredi kaldı. İkisini aynı anda tıkladım tekrar. Ve sonuncu, sonuncularımız. Hadi lütfen bir şey ver ya, bir şey ver. Bu da net emz açılıyor. Şöyle kredileri de toplayalım. En baştan. yüz. Bir yüz daha. beş yüz oldu. beş yüz seksen. Ve lan üç elmas. üç elmas. Ay ben hıçkırık tuttum. Evet, emzi açıyoruz. İlk, şu an ilk Star Drop, Star yolundan aldığım destansı ve hesabımı üç yıl boyunca kaybettim. Frankenstein açıyoruz. Bitti mi? Tamam. Evet arkadaşlar, mega kutuya geçtik. İnşallah güzel bir şey verir. dört. Ne geliyor? Otis! Otis bir tane daha parlıyor. Colt kostümü, Rock Star Colt. Aynen. Arkadaşlar Otis geldi. Oha. Şu an Otis'i açtım, inanamıyorum. Gus'u açtık, Emz'i açtık, bir de Otis'i açtık. Zaten burada bakayım bir şey var mı? Yok. Hmm. İki gün sonra şey geliyor bir de Clancy. Neyse. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.